Evet, zam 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 gelen zamlar ve baktığımız zaman Mayıs ayında enflasyon aylık %2.98, yıllık ise %73.50 olarak açıklandı. Yıllık enflasyon böylece Ekim 1998'den bu yana en yüksek seviyesine ulaştı. Bu arada merak ediyorsunuz tabii ki Haziran ayında kira artışı ne kadar olacak, değil mi? Haziran ayında ev kirasını artırmak isteyen kiracılar, evim ne kadar işte kiraya verdiğim evim ne kadar kira artışı olacak diye düşünen ev sahipleri, buradan açık ve net söyleyelim, %39.33 artıracak kiracınız. Bunun üzerinde bir artış yasal değil. Mülk sahipleri %39.33'ün altında yatarsa talep edebilecek kiracıdan niye düşük yatırdın diyebilecek. Ama kiracı da efendim %60 artır, %50 artır, %45 artır, %100 artır diyen mülk sahiplerine karşı dur orada. Devletin açıkladığı %39.33 diyebilecek. Onun için kira artışı bekleyen ev sahipleri, kira artıracağım diyen kiracılar bunu net bilmeli. Ne aşağı yatırabilirsiniz ne de yukarı yatırmak zorunda değilsiniz veya daha yüksek kira isteyemezsiniz. Daha düşük yatırırım ben, olur mu öyle şey diyemezsiniz. Çünkü kira artışları kira artış döneminde kontrat tarihinde bir yıl önceden başlayarak 12 ayın verileri ve enflasyona göre açıklanmakta. Yılbaşında açıklanan %19.60 olması mümkün değil. Bunu da burada söyleyelim. Kira artışlarından net Haziran ayı %39.33.